Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Ağın'da kadın girişimciler tarafından kurulan Ağın Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni ziyaret ederek kadın girişimcilerle istişarelerde bulundu. ETSO Başkanı İdris Alan'ın kendilerini ziyaretinden oldukça mutlu olduklarını söyleyen Ağın Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Samiye Genç, kooperatifle ilgili bilgilendirmelerde bulundu.
Biz burada kadın kooperatifiyiz. yirmi iki arkadaşımız var. yirmi iki kadın arkadaşımız var. Badem şekeri üretiyoruz, leblebi üretiyoruz. Ama leblebi üretiminde daha önce de size anlattığımız gibi problemlerimiz var. Nohut alımında çok problem yaşıyoruz. Ağın'ın kadınları hakikaten çok çalışkanlar. Bütün kadınlar aslında çok çalışkan. Arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar. İşte bu saydığım masraflarımızı kurtarıyoruz.
Evet.
Para önemli değil diyorlar. Yeter ki ağın tanıtılsın, ağın kazansın.
ETSO Başkanı İdris Alan, Ağınlı kadınların bir başarı hikayesi yazdığını ifade ederek, ETSO olarak hayata geçirdikleri ETAK Kooperatifi ile bu başarının devam etmesi adına destek vereceklerini kaydetti.
Bu mücadelelerinde ben canı gönülden destekliyorum. Geçmiş dönemde odamıza yapmış oldukları ziyarette ben Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'na yeni seçilmiştim ve mutlaka ağına geleceğimi ve bu konuyla ilgileneceğimi kendilerine söz vermiştim. Bununla ilgili belki sosyal medyadan takip ediyoruz. ETAK diye bir kooperatif kurduk. Baskil kayısı ile ilgili. Tabii bu kayısının içerisine Allah nasip ederse badem şekerini de dahil edeceğiz. Ağın leblebisini de dahil edeceğiz. Böyle profesyonel bir ekiple inşallah. Onlar da sizin yanınıza gelecek. Biz de sizleri odamıza çağıracağız. Odamızda toplantı yapacağız. T K D K destekleriyle ilgili ne yapabiliriz, nasıl edebiliriz? Yani ağın leblebimizi, baskil kayısımızı, badem şekerimizi Türkiye'de değil dünyada nasıl duyurabiliriz, nasıl para kazanabilirsiniz, nasıl ticaret yapabilirsiniz? Böyle bir profesyonel bir ekiple inşallah bir yol aldık. Güzel de yol kat ettik. Yani inşallah ekonomik olarak da bir sıkıntımız olmayacak, maddi olarak da bir sıkıntımız olmayacak. Ben sizin başkanınızım. Neticede sizler de Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlısınız. Her zaman bir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak ben sizlerle beraberim. Bir telefon kadar size yakınım. Sizlerinizin emrindeyim. Bayanlarımızın, ablalarımızın emeğine sağlık. Hiç kendinizi yalnız hissetmeyin.